Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski tüplü bir televizyonu nasıl akıllı bir TV'ye çevirebileceğimize bakacağız. Öncelikle bize gerekenler iki ucu da SCART olan bir kablo, HDMI'dan SCART'a görüntü aktarabilen bir aparat, piyasada birçok örneği olan, genellikle tercih edilen Xiaomi Mi Stick. Buna benzer daha birçok ürün var. Fakat en çok tercih edilen Xiaomi Mi Stick ürünümüz. Şimdi dilerseniz hep beraber bu ürünlerin birleşimlerini yapalım. Televizyonumuzun arkasında bulunan SCART girişine iki ucu da SCART olan kablomuzdan bir ucunu takıyoruz. Ardından dışarıda kalan SCART ucumuzu cihazımızın SCART girişiyle birleştiriyor. Güç alması için de kablomuzu yuvasına yerleştirip bir güç alması için herhangi bir şarj aletinin adaptörünü cihazımıza yerleştiriyoruz ve üçlü prize takıyoruz. Ardından cihazımız güç almaya başladığında böyle kırmızı bir ışık yanacak. Sonrasında Xiaomi Mi Stick ya da buna benzer başka HDMI girişli bir ürünü aparatımızın HDMI bölümüne yerleştiriyor. Normalde televizyonlarımızın USB girişlerine takılan bu bölüm ise eski bir tüplü televizyon olduğu için bunda yer almadığından bunun için de bir başka adaptörümüzü tercih ediyoruz ve onun da üçlü prize takıyoruz. Şu şekilde SCART'tan cihazımız HDMI bağlantısı sağlayacak ve o da ikisini de güç kaynaklarına bağladığımızda birinde kırmızı ışık, Xiaomi Mi Stick'te de şurada beyaz bir ışık yanacak. Bu şekilde kurulumumuzu gerçekleştirmiş oluyoruz. Ardından televizyonumuzu açıyoruz. Herhangi bir anten girişine gerek yok. Sadece televizyonumuzu fişe takıp ve çalıştırmış olmamız gerekiyor.
Buradan Av tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi Xiaomi Mi Stick arayüzü bu şekilde. Buradan Bluetooth yöntemiyle gerçekleştirebiliyoruz kontrollerimizi. Mesela şöyle Netflix'e girelim. Gördüğünüz gibi 40 yıllık tüplü bir televizyonu bu şekilde akıllı TV haline getirmiş olduk. Android TV oldu. Tabii bunun daha iyi çalışması için, daha verimli bir dönüş almanız için internet bağlantınızın çok iyi olması gerekiyor. Ya da başka cihazların o internet ağınızı çok fazla yormaması gerekiyor. Cihaz çok eski olduğu için de tüplü televizyon. Tabii Xiaomi Mi Stick ile beraber şu anda olabildiğince uyumlu çalışmaya gayret gösteriyor. Gördüğünüz gibi Netflix ekranımız geldi. Tıklıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Telif yememek adına da çok fazla bir yerde bekleyemeyeceğim ama şöyle bir örnek atlaya atlaya da olsa size nasıl bir yayın gösterdiğini, verdiğini paylaşmak isterim.
Güç.
Ses kalitesi bu şekilde. Şöyle ileri alıyorum.
Bodoslama bir gün hayatını kurtaracak. Zamanı geldiğinde de ne? Benimle kafa mı buluyorsun sen?
Ya yok öyle yapmayacağız, tamam mı? Tamam mı?
İyi.
Görüntü kalitesi televizyonun kendi kalitesi neredeyse.
Ne yapacağımızı buldum. <laughs> Zam almaya hazır mısın?
Gördüğünüz gibi yayın çok akıcı ve kaliteli.
<laughs> Bunu nasıl yaptın?
Hemen geri yapalım.
Meslek sırrı.
Ana ekrana dönelim. Android olduğu için Google Play Store'dan ürünler, uygulamalar, oyunlar indirebilirsiniz. Oyunları pek fazla iyi oynatabildiğini söyleyemem çünkü Xiaomi Mi Stick'in gücüyle bağlantılı bu. Kumandadan oynayabilirsiniz ama çok fazla da tavsiye etmiyorum. Onun dışında Uygulama indirebilirsiniz. İnternet üzerinden APK da indirebilirsiniz isterseniz. Örneğin İnat TV'yi indirdim ben ve normal televizyonda nasıl yayınlanıyorsa burada da aynı şekilde yayınlanıyor. Ayrıca ayarlar bölümünden uzaktan kumanda aksesuarlar dediğimiz yerden aksesuar ekleyip bir Xiaomi ya da başka bir markanın Bluetooth hoparlörünü bağlayıp ses sistemini televizyondan dışarı çıkartıp başka bir cihazda da yayınlayabilirsiniz. O da çok güzel bir özellik. Ya da kulaklığınızı bağlayabilir. Akşam vaktinde oradan bir şeyler izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Eski bir tüplü televizyonu bugün sizlerle beraber Android bir TV'ye çevirdik. Bence kıyıda köşede kalmış kullanmadığınız bir televizyonu eğer ki kullanmak isterseniz ve antenle uğraşmak istemezseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem nostaljik bir görüntü oluşturuyor hem de aynı zamanda modern bir ürünü beraber entegre etmiş oluyorsunuz bu televizyonla. İsterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Videoda gösterdiğim ürünleri videonun altında linkte bulabilirsiniz. İsterseniz oradan güncel fiyatlarıyla satın alabilir ya da başka bir yerden tedarik edebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.